Yâ'la Bin Hamza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Uhud şehidi muhterem amcası Hazreti Hamza'nın ikinci erkek çocuğunun Yâ'la radıyallahu anh olduğu rivayet edilir. Yâla'nın annesi Medineli Evs kabilesinden Malik bin Mülle'nin adını tespit edemediğimiz Binti Mülle diye bildiğimiz hanımdır. Babası Hazreti Hamza hicretten sonra ilk bu hanımefendiyle evlenmiştir. Hicri üçüncü yılda babası Hazreti Hamza'nın Uhud Savaşı'nda şehit olduğunda henüz bir yaşlarında olan Yâ'la radıyallahu anh, daha sonraları annesinin terbiyesinde yetişti. Resulullah'la sekiz yıl birlikte yaşadı. Resulullah'ın amcası Hazreti Hamza'nın oğlu olan Yâ'la radıyallahu anh'in çocukluğunun büyük bir kısmı Medine'de Resulullah'ın yanında ve onunla birlikte geçmesine rağmen onunla ilgili herhangi bir hatırasını kaynaklarımızda tespit edemedik. Yâ'la bin Hamza'nın hanımlarını tespit edemedik. Ancak Umare, Fadl, Zübeyir, Ukayl ve Muhammed adlarında oğullarının olduğunu tespit ettik. Ticaret işleriyle meşgul olan Yâ'la radıyallahu anh'in tespit edemediğimiz bir tarihte Medine'de vefat ettiğini ve Cennetül Baki kabristanlığına defnedildiğini kaynaklarımız söylerler. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.